Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi Market'e geldik ve Tarım Kredi Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Tarım Kredi markasının tatlı biber salçalarından başlayalım. Bu şekilde cam kavanozlarda ve altı yüz elli gram, fiyatların altmış dokuz lira doksan kuruş. Ve burada da garnitür konserveleri var. İndirimde olan bunların da fiyatı yirmi bir lira doksan kuruş. Ve şöyle acı biber turşuları var. altı yüz elli grammış ve fiyatları da yirmi dokuz lira doksan kuruş inmiş. Ve Anadolu Çiftliği markasından Osmancık pirinçleri de indirime girmiş. bir kilogramlık fiyatları otuz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Burada da yeşil mercimekler var. Yine bir kilogram. Fiyatları da kırk dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve şöyle nohutlar da indirimde. Bunlar da yine bir kilogram. Fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve Tarım Kredi markasının meyveli sütleri de indirime girmiş. Ayrıca kakaolu olanları da var. Bu şekilde altılı paket. Çilekli, muzlu ve kakaolu fiyatları kırk iki lira elli kuruşa inmiş. Burada da fındık ezmeleri var. Yine Tarım Kredi Anadolu markasının ve dört yüz gramlık kavanozlarda. Fiyatları da doksan dört lira doksan kuruşa inmiş. Ve şöyle bir çeşit zeytinde indirim var. Yine Tarım Kredi Kooperatifleri markasının doğal siyah zeytin medium ve small boyunda. Fiyatı da yüz elli dokuz lira doksan kuruş inmiş. Şimdi de soğuk dolap ürünlerine bakalım. Tarım Kredi markasının tam yağlı beyaz peynirleri indirimde. Bu şekilde bir kilogramlık peynirler. Fiyatları yüz yirmi dokuz liraymış. Ve şöyle Peysan markasının sürülebilir taze beyaz peynirleri de indirime girmiş. Tam yağlı bir peynir ve fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş inmiş. Ve burada da Tarsut markasının yarım yağlı toz peynirleri indirime girmiş. Bu şekilde bir kilogram fiyatı yüz yetmiş beş liraymış. Ve şöyle Tarım Kredi markasının dana ısıl işlem görmüş sucukları da indirime girmiş. Bunlar da üç yüz seksen gram. Fiyatları da yüz kırk dört liraymış. Burada da Tarsüt markasının dil peyniri ve tel peynirleri var indirimde olan. Bunlar da iki yüz elli gramlık paketlerde. Fiyatları da altmış iki lira elli kuruşa inmiş. Doğanay markasının limonataları da indirime girmiş gördüğünüz gibi. bir litrelik hem şekersiz olanı var hem de normal şekerli olanı. Fiyatları da on dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Dimes markasının Cool Lime içecekleri de indirimde. iki yüz on mililitre ve fiyatları otuz iki lira doksan kuruşa inmiş. Burada ise Ice Coffee Latte'ler indirime girmiş. Hem latte hem mocha. Fiyatları da yirmi dört lira doksan kuruşa inmiş. Burada ise yemekler ve soslar için kremalar var. Bunlar da Tarım Kredi markasının iki yüz mililitre ve fiyatları yirmi iki lira elli kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.